Mutlu günler, yayınımıza hoş geldiniz değerli Polemik Haber takipçileri. Kadınların eğitimi konusunda bazı dernekler önemli çalışmalar yürütüyorlar. Türkiye'de özellikle Doğu'da ve Güneydoğu'da, ancak e, bazı eksiklikler bulunan Batı köylerinde de kadınların okuması, eğitimi çok zor ve şartlar bazen buna zorluyor, bazense e, fikirler, düşünceler buna zorluyorlar. Buna karşılık da hem bazı hayırseverler, bazı dernekler çalışmalar yapıyorlar. Bunlardan birisi de Sayın Vildan Ortaç. Vildan Ortaç bir hastanede, ciddi bir hastanede yönetici ve kendisi bir kitap yazdı. Bu kitapta neler anlattı? Bu kitabın geliri kız çocuklarına bağışlanacak. Nasıl bu fikir kendisinde oluştu? Sayın Vildan Ortaç'tan öğreneceğiz. Hoş geldiniz Vildan, Vildan Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet.
Teşekkür ediyorum programımıza konuk olarak davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Hem konuk olduğunuz için hem de bu güzel çalışma için. Bir kitap yazdınız. Bu ilk kitabınız sanırım.
Evet, ilk kitabım. Yani bu konudaki şu andaki ilk kitabım.
Hı hı. E, neler içeriyor kitabınız adıyla bahseder misiniz kitabınızdan?
E, kitabımın ismi Dünyayı Değiştiren Kadınlar. E, kitap aslında dünya tarihindeki ilk kadınla başlayan, e, daha sonra dünya tarihinde birçok önemli buluş, bilim kadını, e, birçok hiç bizim bile tahmin edemediğimiz, bilemediğimiz şeyleri yaratan ve keşfeden kadınların hikayelerinden oluşuyor. Özellikle birazcık da daha çok bilim ve e, buluş ve keşifler ağırlıklı bir e, kitap olmasını istedim. elli tane e, bu, böyle bir hikayeye yer vermeye uygun buldum. Bunun da birazdan açıklayacağım çok özel sebepleri olacak.
Hı. Kitabınız yanınızdaysa görebilir miyiz?
Tabii ki yanımda göstereyim hemen.
Dünyayı Değiştiren Kadınlar, Vildan Ortaç. E, kitap kapağı da gayet güzel. E, tarihe geçmiş kadınlar anlatılıyor ve siz de bu kitapla bence tarihe geçeceksiniz. Çünkü çok güzel bir e, amacı, hedefi var bu kitabın.
Umarım.
Kitabın geliri kız çocuklarına bağışlanacak, doğru mudur?
Evet, kitabın tamamen e, benim zaten başka asıl mesleğim var. Bu kitap tamamen bir sosyal sorumluluk projesi. E, ve bu sosyal sorumluluk projesinin bütün geliri de bir kız çocuğunun okuması için bağışlanacak. E, okumanın ve bir kız çocuğunun hayatına bir katkım olursa diye başladım. Aslında birçok sosyal sorumluluk projesi yapıyorum vakit buldukça. E, bunlardan birisinin de bu kitap olmasını istedim ve umarım devamında farklı şeyler yapabilecek konjonktüre de sahip olurum ileride.
Evet. Peki siz nasıl bir ortamda yetiştiniz? Siz böyle yoksunluklar mı gördünüz? Yani yaşayarak mı deneyimlediniz yoksa bir empati haliyle mi?
Aslında şöyle, e, ben de bir e, öğretmen ailenin kızıyım. İki tane de kız kardeşim var. Ben de doğuda doğdum, Kars'ta doğdum. Ve orada e, çok zorlu şartlar altındaki hani bizim doğum tarihimize baktığınızda bayağı bir hani eğitim alırken e, bulunduğunuz şartlar ve imka- imkanlar o kadar sınırlıydı ki. Şu anda da hani birçok bazı şey değişse bile birçok şeyin değişmediğini hepimiz görüyoruz, şahit oluyoruz veya bazı noktalarda izlemek zorunda kalıyoruz.
E, ben de o doğudaki yetişmiş genç kızlardan biriyim. Ben belki şanslıydım. Annem babam öğretmendi ve e, benim eğitimim ve gelişimimde çok ciddi katkıları oldu ve bu seviyelere kadar geldim. Tabii kendinizin de kişisel olarak çok ciddi katkıları ve başarılarıyla bu noktaya geliyorsunuz. Benim gibi birçok kız çocuğu vardır. E, kimisinin hiçbir zaman imkanı olmayan, kimisi küçük imkanlarla belirli noktalara gelen. E, dolayısıyla bütün amacım ve hedefim de e, kapasiteleri çok iyi olan, ailelerinin hani okutmak istediği ama imkanları olmayan kız çocuklarından birisine faydam olması.
Evet. Ee, peki Türkiye'de kadınların eğitim oranı maalesef erkeklere göre düşük. Genelde de zaten Türkiye'nin eğitim oranı düşük. Kadınların sağlam, doğru bir eğitim alması toplumumuzu nasıl etkileyecek sizce? Buna dair tabii uzman insanların görüşleri var ama ben sizden dinlemek istiyorum. Nasıl etkileyecek kadınların eğitimli olması?
Aslında eğitim eşittir medeniyet. E, kitabın ön sözünde de ona yer verdim. Yani medeniyetlerin ve insan yaşam e, seviyesinin ve toplumsal olarak değerler oluşturan en değerli şeylerden birisi insanların eğitimli olması. Öncelikle e, kadınların eğitimli olması demek, gelecek nesillerin de eğitimli olması demek oluyor. Çünkü bir e, çocuğu anne büyütüyor. Evi ve eşi, çocuğu dünyaya getiren kişi aslında anne ve onun rolü çok çok önemli oluyor. Eğitimi veren kişi ilk önce anne oluyor. Tabii ki babanın da çok büyük bir faktör oluyor. Ve kız çocuklarının ve ailelerin eğitim düzeylerinin yüksek olması gelecekteki toplumsal sizin genel kültürünüzü, değerlerinizi, az önce söylediğim gibi medeniyetinizi, daha farklı bir takım toplumsal kalitelerin oluşmasına sebep oluyorsunuz. Diğer türlü geri kalmış toplumlar dediğimiz, hiçbir zaman bir sonraki aşamaya gidemeyen, gitmekten ürken, cesareti düşük. Yani bu kitaptaki kadınların da hikayelerine baktığınız zaman geçmişte de doğru, hiçbir hak yok doğru düzgün aslında. Birçoğu tamamen kendi bireysel başarılarıyla ailelerini arkada bırakarak ya da onları bile zaman zaman yok sayarak bildikleri ve doğru yolda ilerleyerek medeniyetlere, yani birçok buluşa imza atıyorlar. Birçok yeni e, hayatımızda mesela araba sileceği olsun, bulaşık makinesi olsun, e, Wi-Fi mucidi kadınlar var, işte içerisinde Nobel ödülü alan kadınlar var, ilk doktor var, ilk kadın doktor var. Yani bunların her biri aslında mesleki gelişim, insan gelişimi açısından, dünyanın farklı bir noktaya gitmesi açısından çok önemli ve değerli şeyler olduğunu düşündüğüm için de aslında dünyanın gelişimine büyük bir katkısını olduğunu düşünüyorum.
Evet. Peki başka kitap yazma e, gibi bir düşünceniz olacak mı önümüzdeki günlerde? Yani bunu bir yazarlık serüvenine dönüştürecek misiniz?
Aslında benim kendi, e, çok hani değerli ve çok sevdiğim bir mesleğim var. Ben hastane yöneticisiyim. Çok seviyorum kendi işimi. O da aslında bir kitap. <laughs> Onu da yazmak isterim bir ara. Özellikle şu anda geçirdiğimiz dönemden dolayı çok değişik ve güzel hikayelerle ve farklı hikayelerle karşılaşıyoruz. İkinci kitap için yani evet belki, e, önümüzdeki günlerde Türk kadınlarına dair sadece Türk kadınlarının olduğu, Türk kadınlarının başarılı ve dünyada ilkler var, Türkiye'de ilkler var. E, belki onların içinde yer aldığı bir kitap projesi olabilir. O da yine bir sosyal sorumluluk projesi olacaktır ama yine aynı şekilde.
Peki son olarak kitaba nasıl ulaşılabilir? Onu da söyleyelim. İnsanlar eğer e, bu kitabı isterlerse ki geliri tekrar hatırlatalım, kız çocuklarına, okumak isteyen kız çocuklarına bağışlanacak. Nasıl ulaşılabilecek?
Kitap birçok yayın kanalında bildiğiniz, hani, e, reklam açısından söyleyemiyorum ama, e, hepimizin Türkiye'de kitap aldığı dağıtım kanallarında ve, e, online satış merkezlerinde bulunuyor. Dünyayı Değiştiren Kadınlar Vildan Ortaç olarak girdiğinizde çok rahatlıkla kitabı alabilirsiniz.
Bir kez daha kitabı gösterirsek son olarak insanlarda e, bir düşünce olarak oluşsun. Çok teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık, düşüncenize sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
E, bu güzel yürekliliğiniz inşallah başkalarına da örnek olur. Çok sağ olun.
Umarım. Ben de çok teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.